Herkese yeni bir video ile tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Köysüren ve yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdi bugünkü videom aslında biraz daha farklı olacak. Konuya nasıl başlasam bilmiyorum. Şöyle. Yarın iki tane en yakın arkadaşım var. Ceren ve Simge. Aslında bir önceki videolardan biliyorsunuz. O ikisi geliyor Antalya'ya ve böyle yarın akşam da geldikleri için ilk gecede böyle onlara bir yemek, sofra falan hazırlamak istedim. Yanına da Ceren her zamanki gibi San Sebastian istedi. <laughs> Bir önceki videolarda da böyle San Sebastian'ın çok adı geçtiği için dedim ki yaparken bir tarif videosu çekeyim. Yani tamamen böyle San Sebastian tarifinden oluşan bayağı detaylı bir video çekmeye karar verdim. Bakalım yarın akşam geliyorlar. Bir gece de dolapta dinlensin diye zaten bir gün önceden yapıyordum. Şu anda da saat 2:30 anca yaptım ettim, dolaba koydum. Yarın akşam da böyle afiyetle yeriz gibi duruyor. Hem de şu San Sebastian'ımın bir tarifini paylaşmış olayım dedim. Bakalım önce başlayalım. Sadece hemen bir saçımı toplayayım. Geliyorum. Tamam. Bugünkü modumuz budur. Şimdi ne yaptığıma gelirsek ben bütün malzemeleri şöyle hazırladım. Sizi biraz indireceğim. Şimdi burada 3 tane tam yumurta, bir tane de yumurtanın beyazı. Yani toplamda 4 tane yumurta olmuş oldu. Burada o var. Bunun içine, tamam. Bunun içine küçük su bardağından biraz fazla pudra şekeri koyacağım. Şu bir. Şöyle 2'ye gelecek kadar koydum. Çünkü bu bardak 150 mililitre civarı. Şimdi bunların ikisini böyle bayağı güzelce çırpacağım. Evet, şimdi bunu çırptım. Şöyle göstereyim. Sizi geri yükseltiye aldım. Bu arada şuraya yeni kargolarım geldi. Tabaklarımın devamını alacaktım. Şimdi bu yumurtanın kokmaması için, şu an bile bence güzel kokuyor. Bu yumurtanın böyle kokmaması için bunu iyice çırptık. Şimdi bunu şuraya koydum. Ve arkada kalsın. Burada da daha büyük bir kaba 400 gram bildiğimiz ekmek sürülen beyaz peynirlerden şöyle iki küçük paket koydum. Şöyle bir çırpıcı aldım. İçine bir de 400 gram da labne koyacağım. Şöyle.
Kiri'ninkini almışım bu sefer. 300 gramlık bir paket. Biraz bundan biraz da ondan 400 gram da labne koyacağım. Şimdi bunları iyice ezeceğim, böyle karıştıracağız. Şu an 800 gram peynir girmiş oldu içine. Bu biraz yorucu bir işlem ama böyle inanılmaz lezzetli oluyor. Bunun içine 200 gramlık şöyle bir kutu kaymak ekliyorum. 2 kutu da krema ekleyeceğim. Ben içim şef almışım %18 yağlı yemek ve soslara ama çok fark edeceğini düşünmüyorum. Bu arada şunu karıştırmadan hemen bir fırını açalım. Şimdi şöyle hepsini koymuş oldum. Şimdi bunları homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Bu arada fırını da 200 dereceye açtım. Bu çok yorucu bir işlem ama gerçekten o kadar güzel oluyor ki sonrasında. Yani bittiğinde ben size bir çekeceğim. O zaman hak vereceksiniz. Ama sadece çok yorucu bir işlem. <laughs> Şöyle bir kıvam oldu. Bayağı sert ama şimdi açılacak o. Ama bayağı şu an bütün malzemeler birbirine karıştı. Şimdi bunun içine şöyle bir yemek kaşığı nişastam var. Mısır nişastası. Bir su bardağından biraz eksik un. Bir paket de vanilya atıyorum. Şimdi bunları da bir karıştıracağım. Tamam, bu da böyle karıştı. Bunun içine bu kenarda çırptığımız yumurta ve pudra şekerini koyacağım. Yavaş yavaş.
Böyle bayağı çırptım. Biraz daha yoğun. Hala böyle beyaz renkler çıkıyor. Tamamen birbirine geçtiği an zaten tekrar göstereceğim. Şöyle bayağı artık birbirine karıştı zaten. Pürüzsüz de bir kıvam oldu. Ve inanılmaz güzel duruyor. Yani böyle bile yerim ben bunu. Şimdi kaba boşaltacağım. Ve pişireceğiz. Ne kadar kolay aslında, farkındasınız değil mi? Yani pek de bir şey yok yani <laughs> bunu yapmam. Ikea'dan aldığım kelepçeli bir kalıbım vardı. Kaç santim bilmiyorum. 27 falandır herhalde. Çok da önemli değil. Zaten kabarıyor. Hani çok ağzına kadar doldurmuyorum ama şimdi görürüz. Yağlı kağıdı şöyle direkt rastgele. Yağlı kağıdı direkt rastgele koydum. Zaten özelliği böyle karışık kuruşuk rastgele çıkınca daha güzel oluyor. Direkt döküyorum. Hiç formunu bozmuyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi direkt fırına. Kameramın şarjı bitti. Telefonla tekrar çekeyim. Şöyle attım. 20 dakikaya kurdum. Alt üstte 250 derecede bir 20 dakika pişireceğiz. Üstü kızarmazsa sadece tekrar üstünü açabiliriz.
A few moments later.
Son 1 dakika ve olana bakın. Bence çok iyi gözüküyor. O kadar güzel kokuyor ki. Şimdi 1 dakika sonra bunu çıkarırız. Tabii sizin fırınınızın üstü bu kadar pişirmeyebilir. Benimki en alta koyduğum halde bayağı çok pişiriyor. O yüzden ben bir daha üste koymam. Bir dakika sonra da alırım. Kendimi de çekeyim dedim biraz. Şimdi bu birazcık soğuyacak. Oda sıcaklığına gelince buzdolabına kaldıracağım. Ondan sonra da yarın böyle afiyetle yiyeceğiz. Zaten donacağı için dediğim gibi böyle çok fazla pişirmedim. Tam 20 dakika benim fırınımda 250 derecede yetti. Neyse bu biraz oda sıcaklığına gelsin. Dolaba kaldıracağım. Yarın da keseceğim. O anları da zaten çekerim. Sofra falan hazırlarız yine güzel kızlara. Bakalım. Kolay bir tarifti bence. Kolay ve inanılmaz lezzetli oluyor. Yani böyle tadını size gönderebilsem o kadar istiyorum ki. Basit ve lezzetli. Sizin için hemen kesiyorum.
O yüzden yarın görüşürüz. Aslında hemen görüşürüz. <laughs> Bye bye. Hello, yeni bir günden tekrardan merhabalar. Dünün üzerinden neler oldu? Ben bugün bütün böyle yemeklerimi yaptım, sofrayı falan hazırladım. Cheesecake'in süslemesi kaldı, masa hazırlaması kaldı. Ben de dedim ki bunları beraber yapalım. Şimdi Elvan kızları almaya gitti havaalanından. Yani yaklaşık olarak böyle bir saate falan da gelirler. Ben de şunları yaptım. Göstereyim. Şöyle bir Reels çektim zaten. Reels için de sofrayı önce böyle bir boş haliyle kurdum. Şimdi hepsini tek tek dolduracağız. Bir de öyle bir Reels çekeceğim. Bakalım. Bence beraber hazırlayabiliriz. Cheesecake'i falan böyle beraber süsleyebiliriz. İlk nereden başlayacağız? Fırına buzluktan bir börek atacağım. Ona bir saat veriyorum. Ondan sonra da fırına böyle tavuklu milföylü bir şey yaptım. Onu da göstereceğim. Sonra da onu atacağım. Bunları bir koyalım yavaş yavaş. Hem fırını falan açalım. Ondan sonra da süslemelere geçeriz o pişerken. İşin en keyifli kısmı. Beraber hazırlayalım işte. Şimdi börekleri çıkaralım. Annem böyle paket paket, mesela bu 4 tane büyük ihtimalle tavukludur. Paket paket sürekli böyle buzluğa bana börek hazırlıyor. Geçen gün yine annemle beraber hazırladığımız bunlar patatesli. Çok pratik oluyor, hem de çeşit oluyor. Şöyle çıkardım. Şunlar büyük ihtimalle tavuklu, incelerde patatesli. Çok fazla çeşit olduğu için zaten bence bu kadar yeterli. Ben böyle teyzemden öğrendiğim bir şey var. Böreklerin üzerine sadece çok az böyle zeytinyağı sürüyorum. Yumurta falan sevmiyorum sürmeyi. Ve inanılmaz lezzetli oluyor. Hele de buzluk böreğini böyle üzerine biraz zeytinyağı sür. 45 dakika, 50 dakika böyle yavaş yavaş fırında pişirirseniz yani inanılmaz lezzetli oluyor, bilmiyorum. Şimdi bunları öyle yapacağım. Bu esnada da şeye bakacağım. Hani San Sebastian'ı başka nasıl süsleyebilirim diye. Garip böyle değişik bir fikir gelirse farklı. Hani daha böyle değişik süslemeyi düşünüyorum. Dediğim gibi sadece zeytinyağı sürdüm. Şimdi fırına. Ay atamadım. Bunlar burada pişe dursun. 80 iyidir. Tamam, bu zaten kurulu. Bu böyle pişecek. Şimdi sırada San Sebastian'ı süslemek var. Dünkü gibi hala aynı kelepçeli kalıpta. Sizi şöyle şuraya aldım. Şimdi bunu bir kalıptan kurtaracağız.
Çıktı. Altı da gayet güzel olmuş.
Telefonum çaldı. Bu anda da telefonla konuşurken hemen kalıbı yıkadım. Şimdi cheesecake'imi böyle koydum. Bunu hiç kağıdından kurtarmayacağım. Çünkü böyle kağıtlı yani daha orijinal ve güzel duruyor. Sadece açsam mı? Şöyle birazcık sadece indirebilirim. Açmayacağım, evet. Sadece böyle indireceğim. Her zamanki gibi böyle yarısına pudra şekeri koyacağım. Yarısına da narım vardı. Annemin ayıkladı. Instagram'dan beni takip edenler narla ilgili olan ilişkimi çok iyi bilirler. <laughs> Sürekli Instagram'da bu aralar bir nar furyasındayım çünkü. Bir de şöyle damla çikolatalar getirdim ama bunları kullanmayabilirim. Bilmiyorum, bir bakalım nasıl bir şey yapacağız. Ben şöyle yarısına peçete koyarak şura tarafına pudra şekeri serpiyorum. Şöyle şimdi bu peçeteyi çektiğimde yarısı böyle olmuş oluyor ve bence çok da tatlı oluyor. Ya ortasından geçerim ya böyle kenarlardan bir şekilde narla bir şeyler yapalım. Süslemelerden vazgeçtim ve böyle bir şey yaptım. Bence sade ve şık oldu. Bayağı yeterli. Bu masadaki yerine gidiyor. Evet, bayağı geç kaldım. Aslında geç kalmadım. Onların valizleri falan çok hızlı çıktı. O yüzden şöyle bunların üstünü şimdi yumurta sarısı sürüyorum üstüne. Altları bildiğimiz tavuk sote, arasında kaşar ve şu an üzerinde de milföy. Börekler zaten pişti. Şimdi onları çıkaracağım. Hemen bunları atacağım. Geldim. Şimdi bunları attım. Milföylü tavuklarımı, böreklerim çıktı. Birazcık sabah dolma yapmıştım. Dolmayı ısıtıyorum. Böreklerimi dizeyim. Neredeyse hazır. Sofranın son halini bunları koyduktan sonra göstereyim. Allah'ım çok heyecanlandım. Ben de son durum şöyle. Milföyler burada. Sofraya geldim. Burası da şu anlık böyle. Buraya milföyler gelecek, tavuklar gelecek. Instagram'dan da bunun Reels'ını görebilirsiniz. Şimdi geldiler.
Hala çıkamadılar. Yani bir kat çıkmak ne kadar zor olabilir ki? Çok heyecanlıyım. Ay kapıyı kilitlemişim. Soğuk mu?
Burası değil.
Aman tanrım, bugünleri de mi görecektim?
Ben de geldi.
Aşkım hadi artık sen hadi erken git hadi havaalanına, yarın uçağı beklersin.
Zaten bir bağırtı sesi duydum asansörde.
Şaka yaptım.
Beni görünce
Bize yerleşmişler öyle duydum. O nasıl bir ses?
ben de geldim.
Gidin ya. Hoş geldin.
Pelin o ne?
Ay çok sıcakladım.
Sofra hazırladım. Bir dakika, daha fırında ana yemeğimiz pişmedi.
Saçmalama. Şaka yaptım.
Böyle yemekteyiz de mi geldik?
Evet. Ya ama yeni gelin.
Mama.
Bugün sergiledim sergiledim. Geri kalan başka zaman sergileyemezdim.
Ye ye. Ya eline sağlık.
Eline koluna sağlık. Hemen şunu çöpe atalım.
Ellerimizi falan yıkayalım.
Eline sağlığı geçin de yiyelim, açlıktan bayılacağım ya.
Ben bu cheesecake'i...
Kalkmıyor. Ben kalkayım biraz sonra.
Aha!
Soframın bir son halini göstereyim. Bu cheesecake'i videoda yaptık herhalde.
Pardon. Bunları kes.
Cheesecake'imiz hazır.
Kötü reklam.
Tam. <laughs> Şöyle şöyle.
Eyvallah. Eyvallah çık ne olacak?
Böyle oldu. Şimdi biz yiyelim. Bu arada videoyu da kapatayım. Umarım sevmişsinizdir.
Allah zaman çekecekler bizi.
Umarım güzel bir video olmuştur. Bu videoyu burada kapatayım çünkü çok yorulduk. Biz direkt bir yemek yiyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.